Yapman gerekenleri biliyorsun. Her şeyi planladın. Sabah uyanacaksın ve sırasıyla planladıklarını yapacaksın. Ama sabah oldu, uyandın, hadi bakalım başlıyorum dediğinde aklından bir sürü şey geçmeye başlıyor. Dün arkadaşınla yaşadığın tartışma, eşinin seninle ilgili söylediği olumsuz şeyler, çocuğun okulunu halletmemiş olman gibi düşüncelere daldın gittin. Şimdi bir hedefe yöneldin, adım atmaya niyetlendin. beş saniye içinde harekete geçmelisin. Yoksa beynin diğer düşünceler ile onu öldürmeye başlıyor. Sana bununla ilgili kullanabileceğim beş saniye kuralını anlatmak istiyorum. Mel Robbins beş saniye kuralını bir gün televizyon izlerken NASA'nın bir roket fırlattığını görüyor ve orada bir geri sayım var. beş, dört, üç diye sayılırken roket fırlatılıyor. O esnada ampul yanıyor ve yapmam gerekeni buldum diyor. Aynı motorların duran roketi fırlattığı gibi ben de her gün kendimi fırlatacağım diyor. Ve ertesi gün saati kuruyor ve alarm çalar çalmaz beşten geriye doğru sayıp yorganın üstünden atıyor ve soğuk bir kış günü sabahın altısında banyoda aynaya bakarken buluyor kendini. Sonraki gün tekrar deniyor. Burada ne yapmış oldu? Bir fikir aklına geldiğinde o fikri çürütecek anti fikirler ortaya çıkmadan harekete çoktan geçmiş oldu. Yani motivasyon yok olmadan eyleme geçti. Senin de erteleme davranışın karşısında yapman gereken tüm bu duygu silsilelerinin girdabına kaybolmamak için bahanelerin kurbanı olmadan beş saniye içinde harekete geçmen gerekiyor. Ben bu kuralı ilk öğrendiğimde dedim ki yani biz bunu senelerdir biliyoruz zaten. Atalarımız ne demiş? Nerede hareket? Orada bereket.